Huzuruna gelip tekbir aldığımda, bel büküp secdeye vardığımda, kıraat edip dualara daldığımda, bende bir eksik var, seccadem ıslanmıyor. İşimin en yoğun anında, namazların, vakitlerin en son zamanında, uğraşlar tüm vaktimi aldığında, secdelere vardığımda seccadem ıslanmıyor. Her türlü işi üzerime alıp, dünyalık işlerin içine dalıp, tüm eğlencelere vakit ayırıp, karşına geldiğimde seccadem ıslanmıyor. Tüm hatalarımı bir bir bilip, nasılsa vakit var daha sonra deyip, vakitleri sıkışırsa biraz erteleyip, namaza durup tekbir aldığımda seccadem ıslanmıyor. Hatamı, eksiğimi nasıl itiraf edeyim? Sen kabul etmezsen ben nereye gideyim? Dertlerimi, sıkıntımı kime diyeyim? Kendimi hesaba çektiğimde seccadem ıslanmıyor. Evet arkadaşlar. Samet kadar güzel okuyamasak da, Samet gibi okuyamasak da idare edin arkadaşlar. Evet. Biz dertlerimizi, sıkıntılarımızı, gamlarımızı, kederlerimizi, hüzünlerimizi, sevinçlerimizi, muhabbetlerimizi ellerimizi açıp dua ederken Rahman Allah'a söylüyoruz.